Görüntüler Trabzon'dan. Akçaabat ilçesi Yaylacık Mahallesi'nde bir inşaat firmasına ait malzeme deposunda yangın çıktı.
Kalebodur var burada. İzocam, laminat, her şey var burada. Boya deposu.
Tahta, inşaat malzemeleri falan var herhalde.
Her şey burada, evet.
Görgü tanıkları derhal itfaiyeye haber verdi ancak itfaiye atları meşguldü.
Telefon açıyoruz itfaiye, itfaiye meşgul. Yani 5-10 kere aradım itfaiye. Tek bir itfaiye geldi, tek bir itfaiyeci hortumun ucunda. Ya ben şu vaziyette gittim, arabaya yardım ettim. Arabanın yanmasına, söndürmeye yardım ettim. Yani itfaiyenin nasıl bir şeydir? Yani bir kişiyle yangına gidilecekse bu durum ortada yani.
Alevler kısa sürede tüm binayı sardı. Geç gelen itfaiye hemen çalışmalara başladı. 10 saat süren söndürme çalışmalarının ardından yangın ancak kontrol altına alınabildi. Soğutma çalışmaları gün boyu sürdü. Yangında ölen ya da yaralanan olmadığı belirtilirken büyük maddi hasar oluştu. 4 dönümlük araziden geriye bu küller kaldı.